Gel-git, medcezir. Güneşin çekim gücüne bağlı olarak okyanuslardaki su seviyesinde meydana gelen yükselme ve alçalmalara gel-git veya medcezir denir. Ay güneşe göre dünyaya daha yakın olduğu için ayın çekim gücü daha fazladır. İşte ayın bu çekim özelliğine bağlı olarak suyun yükselmesine med veya gel, alçalmasına ise cezir veya git denilmektedir. Medcezir olayı her gün iki defa kabarma, iki defa çekilme şeklinde olur. Gelgit her gün bir önceki güne göre 50 dakika gecikir. Bu gecikme ay gününün 24 saat 50 dakika, güneş gününün 24 saat olmasından kaynaklanmaktadır. Gelgit nedeniyle deniz seviyesinde görülen alçalma ve yükselme arasında seviye farkına gelgit genliği denir. Okyanuslarda ve denizlerde bu çok farklıdır. Okyanus ortasında 80 santimetreye kadar, deniz kenarında 10 metre hatta 20 metre, iç denizlerde 30 santim kadardır. Kuvvetli medcezirin görüldüğü kıyılarda dalga ve akıntılar akarsuların getirdiği maddeleri açıklara doğru taşırlar. Nehirlerin ağızları bu şekilde tortulardan temizlenir. Bu yüzden bu kıyılarda akarsu ağızları haliç şeklini alır. Bazı haliçler büyük gemilerin sokulmasına el verecek kadar derindir. Dünyanın birçok önemli limanı Hamburg, Londra ve benzeri bu gibi haliçlerin sonunda kıyıdan 100 kilometre daha içeride kurulmuştur. Ülkemizdeki haliç gelgit sonucunda oluşmamıştır. Oluşum bakımından ria tipi bir kıyıdır.